Selam dostlar, hoş geldiniz videoma. Öncelikle arkadaşlar ufak bir uyarı, uyarı yapayım. Alttaki abone ol butonunuza bir iki saniyenizi ayırarak tıklarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok düşük seviyelerdeyiz şu anda. Yani bu kadar ismimizin bilinmesine rağmen bu kadar az abonede kalmak hoş değil. O yüzden lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Şimdi söyleyeceklerim var. Bunları söylemek istiyorum. Sizlerin görüşü benim için çok önemli. Çok hani yani çok ciddi anlamda önemli. Şöyle düşünün. Bir YouTuber, yani farklı YouTuber'larla beni kesinlikle karşılaştırmayın. Yani bu işi para için yapmıyoruz biz. Anladınız mı? Yani örnek veriyorum. İsim vermeyeceğim. İşte bilmem X kişisi gibi olsaydık biz ne yapardık biliyor musunuz? Videoyu çekerdik. Normal videomu çekerdim. Hatta en kötü oynadığım yerleri de koymazdım. Tamam, güzel oynadığım yerleri koyardım. Böyle abuk subuk hareketler yapar ya başkalarını kötüleyerek bilmem bir şey yaparak prim yapardım. Anladınız mı? Yani yükselmek için bunları yapardım ama ben yapmadım. Ben insan gibi size eğimimi gösterdim. Böyle oynuyorum dedim. Böyle öğretirim dedim. Şöyle yaparım dedim. Ve buralara gel- kadar geldik, eyvallah. Ama yükselmemiz gerekiyor. Daha fazla ileri gitmemiz gerekiyor ki hem sizin yüzünüzü kara çıkartmayayım ben. Benim takipçilerimin, sevenlerimin, dostlarımın yüzünü kara çıkartmayayım. Hem de daha fazla tanınırsak, daha fazla kitlelere hitap edersek daha iyi olur. Yani düşünsenize sizin bir K'dan beri veya beş yüz aboneden beri takip ettiğiniz Meprol yüz bin olmuş, beş yüz bin olmuş. Yani yarım milyon, bir milyon olmuş. Çok iyi bir şey değil mi bu ya? O yüzden arkadaşlar yani Rust'a verdiğiniz ilgiyi attığım, attığım başka videolara da verin. Örnek veriyorum, Battleground oynuyoruz. Battleground'da çok iyi oynuyoruz. Bundan sonra yayınlarda da korku oyunu falan da oynamayı düşünüyorum. Yani bunların da YouTube'a videolarını atacağım. O yüzden lütfen destek verin arkadaşlar bu oyunlara. Yani gerçekten benim için çok önemli. Ee, ben yıllarımı verdim YouTube'a. Şimdi sizin nasıl görüşlerinizi merak ediyorum. Biz Rust'ta tabii ki bir sürü video çekiyoruz. Normal atıyoruz videomuzu. Fakat sizin de istekleriniz var. Yani şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin, şunu yapsana eğlenceli olur veya bunu yapar mısın falan diye bana yorumlarda belirtirseniz çok hoşuma gider. Yani örnek veriyorum size, işte Tunç veya Tuncay, hiç fark etmez benim ismim. Ee, mesela diyebilirsin ki bir tane dolu server'a girip full server'a girip wipe yemiş. Sadece mızrakla oyna. Başka hiçbir şey oynama. Sadece mızrak. Bak bu çok eğlenceli olabilir. Anladınız mı? Yani bu tür şeyleri, tavsiyeleri sizden bekliyorum. Öncelikle bunları söyleyeyim size. Hani hepinizin yorumu benim için önemli. Hepiniz cevap veremeyebilirim ama hepinizin yorumunu tek tek okuduğuma emin olabilirsiniz. Benim ricalarımı boş çevirmediğinizi biliyorum. Çünkü bir ve otuz videomda sizden kaç like rica etmiştim. Fazla bir like istememiştim ama kat kat fazlası geldi. iki K like geldi neredeyse ve bu benim için çok önemli ya. iki K like ne demek? Biz Türk toplumuyuz. Bakın biz Türk'üz. Videom on altı on yedi K izlenmiş.
Çok iyi bir rakam çünkü on yedi K, on yedi bin Rust oynayan Türk. on yedi bin. Abi çok iyi bir rakam. Yani bu kadar insanın beni izlemesi ve bu kadar insanın beni dikkate alıp sadece like istedim diye like atması ve iki K like'a ulaşmamız çok önemliydi benim için. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bunun için. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi fikirlerinizi yorumlarda bana kesinlikle belirtmeniz gerekiyor. Yani şunu yap, bunu yap diyebilirsiniz. E mesela örnek veriyorum, bir kişi de demiş ki önceki yorumlarda, bak ben bu videoyu çekmeden önce söylüyor bu bana. Diyor ki abi diyor işte yayın tekrarlarını kesit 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 atabilir misin diyor YouTube'a. Bak bu hoş mesela. Anlatabiliyor muyum? Bak bu fikir mesela. Sizin de fikirlerinize ihtiyacım var. Yorumlarda bana yazın bunları. Anladınız mı? Tek tek illaki okuyacağım. Hepiniz cevap ve- veremeyebilirim. Özellikle benimle muhabbet etmek istiyorsanız bana mail atabilirsiniz. meprolgaming at gmail nokta com'dan. Altta yazacak zaten açıklama kısmında. Arkadaşlar beni bana gerçekten destek vermeniz gerekiyor. Videolarımızı, videolarımı paylaşmıyorsunuz. Bunun farkındayım. Yani tamam izliyorsunuz, geçiyorsunuz ama en azından abone olup like atın ki bir yerlere gelebilelim, insanların hani göz önünde olalım ki izlesinler, görsünler bizleri. Diyeceklerim bu kadar. Ee, bir rica ile devam edeceğim videoya. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz biz bir, yer, bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Türk Rust oyuncuları olarak bir kariyer yapmaya çalışıyoruz. Şimdi buna destek oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Hani bana abonesiniz, beni izliyorsunuz. Şu an şu an ekranları başında kulaklığı takmış, hoparlörü açmış veya beni izleyen, dinleyen bir sürü insan var. Evet bak mesela sen de şu an beni izliyorsun. Şu an farklı bir insan da, yani senin yaşıtın veya senden büyük veya senden küçük hiç fark etmez. O da beni izliyor. Anladın mı? Yani şu an aynı kelimeleri hepiniz duyuyorsunuz. Arkadaşlar destek vermeniz gerekiyor ki bir yerlere gelelim. Yani çünkü elin gavuru yani yapıp bizim önümüze koyduğu zaman izliyorsunuz veya işte beğeniyorsunuz, ediyorsunuz ama yani bu onun faydasına, bizim faydamıza değil. Elin Polonyalısı, elin bilmem İsraillisi, bilmem şeylisi. Yani adamlara destek veriyorsunuz ama kendi milletinize, ırkınıza destek tamam veriyorsunuz ama biraz daha çabalamamız gerekiyor bu konuda. Hepinizi yani affınıza sığınarak söylüyorum bunları. Sakın beni yanlış anlamayın. Beyler hepiniz çok değerlisiniz benim için. Demek istediğim bunlar. Şu an ee, bir şey göstereceğim sizlere. Ekranımı görüyorsunuz şu anda. Bakın bu bir A K'dir. Yani biliyorsunuz A K olduğunu Rust oyununda. Eğer Rust oynamıyorsanız bilmiyorsunuzdur diye söylüyorum. Bu Rust oyununda bir tür A K. Yani bir skindir bu. Kıyafet silaha yapılan bir şekildir. Anladınız mı? Şu üzerindeki şeyler, desenler, motifler. Şimdi arkadaşlar bunu bir Türk yapıyor. Yani bizim ırkımızdan, bizim konuştuğumuz dil konuşan bir insan yapıyor. Şimdi bu A K'ye arkadaşlar destek vermemiz gerekiyor ki bu A K oyuna gelebilsin. Bu A K eğer oyuna gelirse Bu A K'nin devamı gelecektir. Yani şöyle düşünün. Eğer bu A K onaylanırsa bir Türk yapımı olarak başka silahlar da yaparız. Yani başka silahlar yaparsak ne olur? Daha fazla silah, daha fazla Türk işi. Şöyle düşünün. Kullandığınız bilgisayarın üzerinde Made in China mı yazsa iyi, Made in Turkey mi yazsa? Yani tabii ki Made, Made in Turkey. Yani Türk yapımı olsun abi, ben Türk isterim, anladın mı? Bu da o şekilde bir Türk, Türk silahı arkadaşlar. Türk yapımı bir silah. Buradan inceleyebiliyorsunuz. Ben size linkini vereceğim. Linke tıkladığınız zaman ne yapmanız gerektiğini de söyleyeceğim destek olmak için. Yani silah gerçekten çok güzel. Oyunda gö- oynuyorsunuz zaten oyunu. Hepiniz A K'leri görmüşsünüz oyunda. Emin olun en iyisi bu. Şuna bakabilir misiniz ya? Şunu nasıl daha büyük yapabiliyoruz değil mi? Abi rica ediyorum şu A K'yi bir inceleyin. Ya eğer kötüyse vermeyin ya. Hani burada biraz nokta nokta çıkmış ama gerçekten çok iyi. Bakar mısınız şuna? Ya mesela şuradaki nişan alma yeri, şuradaki çizgisi falan kırmızı. Hani daha iyi nişan almayı sağlıyor. Özellikle rengi falan harika. Yere falan düştüğünde çabuk bulunabilir. Örnek veriyorum, düşmanınızı vurduğunuz zaman yere düştüğünde her silah pat diye bulamıyorsunuz. Bu mavi bir silah. Yani belli eder ben buradayım diye. O yüzden <clears throat> avantajları da var. Yani çok iyi. Şimdi tabii ki kuru kuru ben sizden istemiyorum böyle şeyini. Buna like fav atın falan diye. Attığınız zaman arkadaşlar ben bu skin onaylanırsa, bu skin oyuna gelirse ben bu skinden mesela ortalama on beş yirmi tane çekilişle vermek istiyorum. Yani örnek veriyorum, bu skin onaylandı. Hemen bir tane yayın veya çekiliş şeyi. Hemen katılıyorsunuz benim kanalım üzerinden. Sonra bu çekilişle <clears throat> aranızdan on beş kişiye veriyorum bu skin'i veya yirmi kişiye. Anladınız mı olayı? Yapmanız gereken şey çok basit. Ben aşağıya linkini vereceğim. Linke tıkladığınız zaman direkt bu ekran gelecek. Bu ekran geldiği zaman eğer giriş yapmadıysanız giriş yapın Steam hesabınıza. Siz de şu şekilde, siz de bu şekilde direkt. Buradan evet'e basıyorsunuz arkadaşlar. Şu an evet de bende zaten. Favorileri ekle. Bakın en önemlisi bu. Favorileri ekle. Favorilerinizi ekliyorsunuz ki bu skin göz önünde olsun ve kabul edilme olasılığı yükselsin. Yani inşallah güzel yerlere gelebiliriz arkadaşlar. Yani bu yapılan bir emektir. Emeği lütfen <clears throat> değersiz bırakmayın. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>